Çabuk bozulur. Beyin hücreleri çalıştıkça açılır. İşte bu Kur'an ayında kendi limit koy kendine. Hıfz et. Hiç yapamıyorsan bir yaprak. Hiç yapamıyorsan bir ayet hıfz et. Kur'an ayıdır. Bir ayette etsen kârdır. Ya bütün Ramazan'da bir sayfayı ezberlesen inan kârdır. Yeter ki ezberle mübarek. Yeter ki bir kıvırda yerinden ya Allah Bismillah diye devam et yoluna. Kur'an ayı bereket ayıdır. Evet. Hıfzı da yapmamız lazım arkadaşlar. Küçük surelerden başlayalım. Ne kadar ezberlemişiz? Hem onları güncelleştirelim, eksikleri tamamlayalım. Amme cüzünü halledelim. Amener Resul'dur vesaire bunları ezberleyelim. Şart değil. Yapamıyorsan ama bir sen gel. Bir tren yerinden kıvıldasın. Ondan sonra ne olur? İnan ki bu tadı aldıktan sonra bırakmazsın. Ezberlersin. Evet. Onuncusu Kur'an'ın açıklaması hadis ezberleme ayıdır. Hadis niye ezberliyoruz biz? Hadis ezberlemek insanın dininin nedir? Sermayesidir. İnsanı mukayyet olan bir şeydir. Bak alimler diyorlar bir insan hafız ise o insan hayatta aklı dengesi bozulmaz. Ve ben bunu gördüm. Çok var hafız yaşlı doksan üç yaşında bizim Abdullah İbni Akil hocamız doksan üç yaşında, Allah şifasını versin, şimdi komaya girdi bir senedir. doksan üç yaşında ben dizin altında fıkıh dersi yapıyorum, okurdum. doksan üç yaşında. Ders veriyor ya. doksan üç yaşında. Hafız insanın aklı bozulmaz. Alim insanın aklı bozulmaz. Hafizesi, zakiresi hiç gitmez. Çünkü Allah'ın kelamı, Resulullah'ın kelamı var beyninde senin. Hücreler onunla doludur. Nasıl bozulur? Ama şarkı, laf, fukra olsa ne olur? Hemen parslanır, o kilitlenir, kireçlenir. Usta yanına götür diyer bu olmaz, bunu değişeceksin. Beyinde değişmek yoktur. İşte hadis ezberleyeceğiz. Ne kadar elimize aldı ezberleyeceğiz. Ya hiç yapamıyorsan al Hüsnül Müslim kitabı, dua ve zikir. Ufacık bir kitap. İçinde bu hadisleri ezberle. Sabah, akşam ha? Bu hadisleri ezberle. Sabah akşam dualarını ezberle. Günde bir hadis ezberle. Oruçla ilgili bir hadis, zekatla ilgili bir hadis. Yeter ki sen başla Bismillah diye. Onun için bugünden hemen çıktık bir hadis ezberleyeceğiz. Al eline Hüsnü Müslim'i. kırk hadis İmam Nevevi al eline. Riyaz-ı Salihin'i at. İstediğin konuda bir hadis ezberle.
Evet, hadis ezberlemek. On birinci. On birinci sıla-i rahim. Ramazan ayıdır ya. Sıla-i rahim müminin olması olmazıdır. Biz bunu yapmıştık dersin. Sıla-i rahim yapacağız. Ramazan mübarek aydır. Sıla-i rahim ayıdır. Ne yapacağız Ramazan'da? Sıla-i rahim yapacağız. Soracağız amcamızı, dayımızı, komşumuzu, her çeşit gidip ziyaret edeceğiz. Salam vereceğiz. Ne yapar bu? İmanı artırır. Sevgiyi artırır. Uhuvveti artırır. Bu amelden ne oluruz biz? Bu amelden he? Allah'a yakın oluruz. Şeytandan uzak oluruz. Sıla-i rahim. Başka şehirde akrabaları var, gidemiyorsun, telefon aç. Bugün de elhamdülillah Skype'i var. Başka şeyler var. Çok telefonlar da ucuz. Aç yeter ki sıla-i rahim yap. Ya bir dakika amcam, alo amca nasılsın, iyisin, Ramazan'ın mübarek olsun. Ya onu yapamıyorsan bir mesaj at. Bedava gibi. Telefondan bir mesaj gönder. Her çeşit ne yap? Sıla-i rahim yap. Ya bu ay ben yüz lira fatura koyuyorum sıla-i rahim için. Çok mu? Ha? Ya çuvaldan ameldir bu. Ya. Kıyamette sen miskal zerre amele ihtiyacın olur. Çuvaldan amel gelir senin için orada. Terazide. İşte sıla-i rahim ondan dolayı çok önemlidir. Sıla-i rahim biz dersini yapmıştık. Fazla uzatmayalım. İsteyen o derse döner inşallah. Bir de sıla-i rahim'in yanında konum komşuyla da sıla-i rahim yapmak lazım. Her çeşit sormak lazım. Dostlarını, ahbaplarını. Sen değil akraba. Sıla-i rahim aslında akrabadan başlar. Müslümanlardan da yapmak lazım. Mesela benim çok arkadaşım var. Senede bir göremiyorum. Yani haklı, her çeşit meşgul. Ama Ramazan geldi, Ramazan münasebetiyle selamünaleyküm kardeş nasılsın dedim bir sorayım. Ne kadar güzel. İşte bu imanı artırır. Evet. Bu kaçıncı oldu?
on iki.
On iki. On iki iftar-ı saim kullu yevm. O da nedir? Her gün bir oruç bir oruçluya iftar vermek. Elimizden geldikçe. Ya bunu niye yapmayalım? Neden bunu yapalım? Ha? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir oruçlunu iftar ettirsen, yani gelse senin sofranda orucunu açsa sen onun ecri gibi ecir kazanırsın. Hem de onun ecrinden bir şey eksik olmaz. Yani müjde iki tarafa de veriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman ben derim niye ben bu adama e, gideyim, yanında olayım? Benim ecrim bunun için gidiyor. Hayır. Beni İbrahim kardeş iftara davet etti. Ben giderim İbrahim kardeşin sofrasında yemek yerim. Ne kadar ecrim var ise İbrahim kardeşin de aynı o kadar benimce bir ecri oldu. Demek ki o gün İbrahim iki oruç ecri aldı.
Ha benden Eyüp gittik üç. Ve İlmaz da geldi dört. Aydın geldi beş. Ahmet geldi altı vesaire. Ne kadar yapsan o kadar ecir artıyor. Hadi İbrahim seni görelim ya. Bir tık ne? Bizi götür bir iftara.
İnşallah, inşallah.
Anlatabildim mi? Ya ecri çoktur. İftar. Bir de karşı tarafta isticabe etmesi lazım. Yani bir tane seni iftara davet etti. Lebbeyk diyeceksin kardeşim, geliyorum diyeceksin. Neden? Madem benim yüzümden sen ecir kazanırsın, halal olsun sana. Demek ki ne oldu? Toplum birbirine işledi. İşte iftar-ı saim çok güzeldi. Ali kardeş bakıyor bana çünkü bu sene Allah razı olsun her sene iftar veriyorlar. Vakıfları kapandı, bu sene veremiyorlar. İnşallah olur, geç kaldık, aslında yapmamız lazım idi. Her sene toparlardılar mesela. Ali kardeş bizim Çerçüklüdür. Her sene Çerçüklü garip gurabanları toplardılar, derneklerinde iftar verirdiler. Ne güzel. yirmi otuz tane geliyor iftar ediyor. Hem de bir güzel laf, nasihat filan, ondan sonra çeşit dağılıyor. E ne kadar ecir var? Melekler de geliyor orada iftar ediyor. İftar-ı saim çok önemlidir. Bunu en canlı nerede görürsünüz? Mekke, Medine'de. Bakarsınız her çeşit gel. Medine giriyorsun camiye Mekke'ye. Her çeşit buyurun buyurun diyor, gel benim soframa. Allah Allah, biz nerede yaşıyoruz? Birçok görmemiş. Bizim adet örfümüzde yoktur. Gidiyor diyor ya hakikaten biz sahabe döneminde mi yaşıyoruz? Melek mi bunlar? Evet bunlar melek değil. Müslümandılar. Hakiki Müslüman. Anlamışlar bunun fıkhını. Belki her şeyde dört dörtlük değil ama bu meselede bu fıkhı anlamışlar, ne yapıyorlar? İftar-ı saim. Elinden geldikçe davet et. Onun için yani ha benim imkanım yoktur sofra açayım. Ya senin imkanın yoksa babanı davet et. Abini davet et. Hem de sıla-i rahim olur. Ha? Komşunu davet et. Hiç aklına geldi mi bir gün komşumuz apartmanda ha? Her gün yani bir gün bir denesini davet edin benim soframda yemek yesin. Halbuki Ramazan oluyor. Apartmanda her çeşit kendi kapatmış kapıyı. Ha? Kimse kimsenin haberi yoktur. On tane daire var bir apartmanda. Kimse kimsenin haberi yoktur. Kapıda geçerken de zor birbirlerine salam veriyor. Bazına salam veriyorsun, günaydın diyor sana. Demek ki nedir? İşte bu bu, bu ameller sıla-i rahim ve iftar ne yapar? İşletir birbirine. Evet. On üçüncü zikrullah. On üçüncü Allah'ı zikretmek. Ne yapacaksın? Bu dilimiz rat bozsun zikirden. Her zaman zikredeceğiz. Tesbih yapacağız her zaman. Yani Ramazan ayı geldi. Ya ben oturdum yerimde. Ben çok hocalarımı gördüm.
Ve maalesef onların yanında olduğunda biz de yapıyorduk. Ama yanımızda olmadığı için örnek biz de unuttuk. Ne yapıyorlar? Mesela oturmuş böyle bir şey yapmıyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, estağfurullah, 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 estağfurullah. La havle ve la kuvvete illa billah, la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billah. Her zaman böyle. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Her zaman zikir budur. Estağfurullah, estağfurullah. Ha? Devamlı ağzın boş olsa bunu yap. Salih insanlar, hocalarımız devamlı bakıyoruz, oturmuşlar, ağızları, dudakları çapalıyor. İşte bu zikrullah.